Evet, yuka bitkisinin önce yapraklarını keseceğiz. Daha sonra da üstünden alacağız. Boya gitmesini istemiyoruz. Dal vermesini istiyoruz. Dal vermesi gerektiği için de üstten keseceğiz ama önce yapraklarını almamız lazım. Şimdi bakalım makas alabilecek miyiz? Evet. Yuka bitkisinin yapraklarını aldık. Şimdi üst kısmından keseceğiz. İstiyoruz ki böyle yukarı doğru gitmesin. Yanlara dal versin istiyoruz. Uygulamaya başlayalım. Evet. Kestik. Şimdi bunun üzerine mumlayacağız. Kapatacağız. Evet, güzelce mumlayıp kapatacağız üstünü. Yanlardan dal vermesini istiyoruz çünkü. Evet, yukanın kestiğimiz bölümünü güzelce mumladık. Diğer bir parça daha kesmiştik. Onu da mumladık. Onu da bakalım saksıya dikeceğiz. Bakalım tutacak mı? Günaydın sevgili dostlar. Bugün yaklaşık 40 gün 45 gün önce budadığımız, üstünden kestiğimiz yuka bitkimizin dikimini yapacağız. Yuka bitkimizi 2-3 parça halinde suya bırakmıştık. Bekledik acaba ne olacak diye. Yuka bitkimiz inanılmaz bir şekilde küçük küçük dallar, dal parçaları, yeni yeni dallar çıkardı. Bunları size gösteriyorum, bakın. Çok güzel. Çok da fazla çıkardı aslında. Şimdi onu biz saksıya dikeceğiz ve gelişimini gözlemleyeceğiz. Biz bunun gelişimini yaklaşık olarak 2 aydır takip ediyoruz. Yani biz yuka bitkimizin dallanmasını istemiştik. Böyle dik gitmesini istemiyorduk.
Onun için de kesmiştik. Şimdi dikimini yapacağız. Bu da diğer parçası. Bunda gördüğünüz gibi hiçbir belirti yok. Hiçbir gelişme olmadı. Bunun sebebi de biraz daha odunsu olması ama şurada yine de bir belirti var gibi sanki. Daha odunsu olduğu için, odunlaşmış olduğu için bunda herhangi bir belirti olmadı. Şöyle saksımız var. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Orta boy bir saksıya dikeceğiz. Çok büyük saksıda olmasını istemiyoruz. Altına biraz şöyle toprak koyalım. İkisini beraber dikeceğiz. Bunun gelişimini hep beraber gözlemleyeceğiz. Bakalım nasıl istediğimiz gibi olacak mı? Evet, böyle ikisini bir yan yana dikelim. Toprakta inşallah daha fazla, daha iyi bir gelişim gösterecek diye düşünüyoruz. Birçok yerinden budak hayat belirtisi verdi. Bu da gerçekten mucize. Allah'ın bize verdiği, Mevlam'ın bize verdiği mucizeler. Yani tamamen öldü dediğiniz bir parça bitkiden size yeni yeni budaklar, yeni yeni hayat belirtileri veriyor. Tabi burada çok fazla kök budak olduğu için isteyene bu köklerden de verebiliriz. Bakım hakkında da kısa bilgiler size verebiliyoruz. Evet, can suyunu da verdik. Artık onu kendiyle baş başa bıraktık. Bakalım neler gözlemleyeceğiz zaman içerisinde. Arkadaşlar merhaba. Size tam 6 ay önce toprakla buluşturduğumuz yuka bitkisinin son durumunu göstereceğim. Bakın, biz o yukayı 3 parçaya bölmüştük. Bu en küçük parça, bu ikinci parça, diğer üçüncü parçayı da köye götürüp köydeki bir saksıya dikmiştik. Tamamen dışarıda. Ondan da böyle küçük küçük yapraklar verdi, yandan yukalar büyüdü. Ama en güzeli de evde diktiğimiz o birinci parça oldu. Bakın o kadar güzel bir hale aldı ki tam istediğimiz gibi harika bir görünüme sahip oldu. Biz de çok mutlu olduk. Tam 6 ayda harika bir yuka bitkisi, yuka ağacı ortaya çıktı. Evimizi süslüyor. Bu paylaşımı özellikle yaptım. Eğer düşünen varsa, evinde yuka bitkisini çoğaltmayı düşünen varsa bu yöntemle çoğaltabilir. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.